Merhaba arkadaşlar, Oradan Buradan bilgilere hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kirpi değil tilki olun. İlk önce size Ezop masallarından Kirpi ile Tilki'nin hikayesini okumak istiyorum. Bir zamanlar bir tilki avını afiyetle yemiş, keyifli ormanda yürümeye başlamış. Önüne bir kirpi çıkmış. Kirpiyi ömrü hayatında ilk defa gören tilki, "Sen de kimsin, ismin nedir?" diye sormuş. Kirpi cevap vermiş. "Ben kirpiyim, peki ya sen kimsin?" "Ben de tilkiyim, ormanın en kurnaz hayvanı olarak da bilirler beni. Ya sen ne arıyorsun burada?" Kirpi de şöyle cevap vermiş. "Ormanda hiç arkadaşım yok. Yalnızlıktan çok sıkıldım, can sıkıntısından dolaşıyorum" demiş. Tilki de "Benim de canım çok sıkılıyor. Yalnızım senin gibi. Seninle ortak duygularımız var. Gel beraber gezelim. Seninle iyi arkadaş olalım. Beraber avlanırız, yer içer, eğleniriz" demiş. Kirpi de kabul etmiş. Tilki daha sonralardan sormuş. "Av yakalamak için hangi bilgilerin var? Seninle beraber avımızı ortak nasıl yakalayabiliriz?" diye sormuş. Kirpi de demiş ki "Benim tek bilgim var. Senin ne bilgin var?" Tilki de "Av için her türlü hilelerim var. Her yolu bilirim. Aşırı bilgiliyim" demiş. Kirpi de "Biz zor arkadaş oluruz. Benim bir bilgim varken senin bilmediğin yok" demiş. Tilki de kirpinin övgüleri karşısında böbürlenip şunu sormuş. "Nasıl bir bilgiyle yaşıyorsun?" Kirpi de "Ayağını uzat sana göstereyim" demiş. Tilki ayağını uzatınca kirpi ayağını ısırmış. Tilki de sinirlenip kirpinin üstüne atlayacakken kirpi dikenlerini çıkartmış. Tilki de pes edip geri çekilmiş ve şöyle demiş. "Bir bilgin ile beni alt ettin, tebrik ediyorum. Hadi arkadaş olalım" demiş. O günden sonra tilki ile kirpi aşırı iyi arkadaş olmuşlar. Bir gün acıkmışlar ve kümese girmişler. Birlikte kapan kurmaya karar vermişler. Ama kapanı kurarken kirpinin ayağı kapana takılmış. Kirpi de tilkiden yardım istemiş ama tilki hiç oralı olmamış. Bu davranışına öfkelenen kirpi şöyle demiş. "Tilki kardeş, arkadaştık, bari kötü ayrılmayalım. Bacağını uzat da bir kez öpeyim. Öleceksek de dost olarak ölelim" demiş. Kirpinin övgüleriyle böbürlenen tilki kapanın yanına gitmiş, ayağını uzatmış. Kirpi de tilkinin ayağını ısırmış ve hiç bırakmamış. Sabaha kadar o şekilde durmuşlar. Sabah olunca kümesin sahibi gelmiş. Bir de ne görsün, bir tilki kümesin içinde sere serpe uzanmış. Hemen eve giderek tüfeğini almış ve tilkiyi oracıkta vurmuş.
Tilkiyi dışarı sürüklerken birden fark eder ki tilki ayağından bir kirpi yakalamış. Hemen kirpiyi kapandan kurtarıp bütün hayvanlarımı kurtardığın gibi bir de beni kürk sahibi yaptın. Seni özgür bırakıyorum demiş. Böylece kirpi özgürlüğüne kavuşmuş, tilki de yaptığı ihanetin cezasını canıyla ödemiş. Şimdi diyebilirsiniz ki başlığımız kirpi değil tilki olundu. Kirpi yaşadı, tilki öldü. Aslında buradaki ana fikrimiz şu. Tilki ufak tefek pek çok şeyden haberdarken kirpinin bildiği tek bir büyük fikri var. Hikaye birbiriyle çelişen iki bilişsel tazı ortaya koyar. Tilkilerin farklı sorunlar için farklı stratejileri vardır. Meraklıdırlar, ayrıntılara dikkat ederler, çelişkilerle yaşayabilirler ama kirpiler tek ve büyük bir probleme odaklanır. Onu da her şeyi kapsayan tek bir cevap arayışına indirgerler. Gerçek deha kazara belli bir tarafa yönlendirilmiş büyük ve genel güçlere sahip zihindir. İşte bu bölümün amacı siz doğuştan tilki misiniz yoksa kirpi misiniz? Dahiler de tıpkı tilkiler gibi her tarafta dolaşır, kontrolsüz biçimde meraklıdırlar. Doğuştan gelen meraklı halleri genellikle iç disiplinlerinden daha güçlüdür ve onları temel ilgi alanlarının sınırlarının ötesine iter. Mesela Einstein 1915'te genel görelilik teorisini tamamlamaya çalışırken merakım çalışmamı engelliyor diye dert yanmış. Veya Benjamin Franklin olağanüstü genişlikte bir yelpazeye sahip bir bilgindir. Benjamin Franklin derine inmek için derin kazmanın hiçbir manası olmadığına inanırdı. O yüzden ilgi alanları fizik, astronomi, botanik, meteoroloji, okyanus bilimi ve siyasetti. Bu kadar ilgi alanının olması ise merakına borçlu. Benjamin Franklin'in yazıp çizdiği, aklını kurcaladığı soruları sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bir kasırga neden girdap yaparak eser? Tiz bir keman sesinin bir camı kırabilmesinin sebebi nedir? Tek gözlük yetecekse ikincisini kim ister ki? Gibi gibi soruları vardı. Zaten Benjamin Franklin'in 1749'da kurduğu Pennsylvania Üniversitesi için hazırladığı ders programı da bu özelliğini çok açıkça göz önüne koyuyor. Harvard ve Yale din adamı yetiştirmeyi hedefleyip Latince, Yunanca, İbranice eğitimi zorunlu kılarken Franklin öğrencilerinin faydalı olan şeyleri öğrenmelerini istiyordu. Fakülte atamaları fizik, mühendis, ekonomi, tarım, muhasebe alanından yapılıyordu. İş dünyasında başarılı, faydalı olsunlar diye Fransızca, İspanyolca ve Almancayı zorunlu kılmıştı. Buradaki amaç birçok öğrenciyi erken meslek öncesi uzmanlıktan kurtaran geniş kapsamlı bir ders programı hazırlamaktı. O kadar doğru bir yaklaşım ki niye bir sürü alanlarımız olmasın ki? Mesela ben mühendisim ama felsefe aşırı ilgimi çekiyor ve bazı kişiler bunu garip buluyor.
Bana kalsa her alandan eğitim almak isterdim. Sosyoloji, psikoloji, felsefe, tıp, hukuk, bilim vesaire. Ama yeterli zamanımız yok işte. Hayat çok kısa maalesef. Ali Baba'nın kurucusu 2015'te oğluna şunları söylediğini anlatmıştı. Sınıfta en iyi 3 öğrencisinden biri olmana gerek yok. Notların kötü olmadığı sürece ortalarda olmak iyidir. Sadece böyle insanın farklı beceriler edinmek için yeterince boş zamanı olur demiş. O kadar haklı ki tıp okuyan birkaç arkadaşım vardı. Sosyal becerileri yoktu, hobisi yoktu ders çalışmaktan. Tabii ki de onların suçu yok. Bu kadar zorlayıcı olan müfredatta sıkıntı var. En güzel yıllarımızda çok çalışmak, başarılı olmaya çalışmak çok üzücü ve bunu 7 yaşından itibaren yapıyoruz. Neyse, gene sitem etmek istemiyorum. Yani fizikçi olup resim çizebiliriz. Matematik okurken müzisyen olabiliriz ki Mozart'ın bir matematikçi olduğunu biliyor muydunuz? Mozart müzikle ilk kez 4 yaşında ilgilenirken matematikle çalışmaya başlamış. Zaten uzmanlar üniversite öncesi geniş tabanlı sanat ve müzik eğitiminin sayısal ve sözel becerileri ölçen standart testlerde daha yüksek puanlar alınmasını sağlayacağını tespit etmişler. Peki niye? Matematik sayı örüntüleridir. Müzik de aslında öyle. Müzik ve matematik estetik tatmin yaratan mantık tabanlı süreçlerdir. Leonardo da Vinci müzisyendi. Galileo çok iyi ut çalarmış, Edward Teller kemancıymış, Werner Heisenberg piyanistmiş, Max Planck ise opera ve şarkılar yazmış ve bu kişilerin biri hidrojen bombasını, biri kuantum mekaniğinin ilk formülünü buldu. Max Planck ise Nobel ödülü kazandı. Einstein'ın bir lafı var. Fizikçi olmasaydım müzisyen olurdum diye. Günümüzde müzik ve matematik çok ayrı uçlarda gözükse de bu dahiler bunları ayrı uç olarak görmemişler. Zaten bir çalışma yapılmış. Nobel ödülü bilim insanlarının en tercih edilen müzik olmak üzere görsel sanat faaliyetleriyle meşgul olma eğilimlerinin kendileri kadar seçkin olmayan meslektaşlarına göre 3 kat fazlaymış. Peki tilki nasıl olacağız? İlk önce Nikola Tesla'nın teşvik ettiği şeyi yapacağız. Cahil cesaretine sahip olacağız. Niye? Uzman hem teorik temelde hem de deneysel kanıtlara dayanarak bir şeyin öyle olmadığını ya da yapılamayacağını genelde bilir. Saf, acemi, çaylak ise uzmanının kalkışamayacağı işlere girer ve çoğu da bu konuda başarılı olur. Zinde kalmak önemliymiş. Farklı alanlarda okuyup öğreneceğiz. Çünkü zihindeki bilgilerin kapsamı genişledikçe benzeşmeyen fikirlerin bir araya gelme ihtimali artar. Bu konuyu da Darwin'le taçlandırmak istiyorum. Charles Darwin 19. yüzyılda iki teoriyi bir araya getirdi. Türlerin transmutasyonu ve Malthus'un nüfus teorisi.
Darwin, Beagle ile çıktığı Galapagos Adaları seyahatinden dönene kadar Thomas Malthus'un yazdığı nüfus ilkesi üzerine bir deneme kitabını okumamıştı. Bunu da şöyle anlatıyor. 1893'te eğlenmek için Malthus'un nüfus konusunda yazdıklarını okudum. Hayvanların ve bitkilerin uzun süreli gözlemine dayanan ve her yerde süregelen varoluş mücadelesini takdir etmeye hazırdım. Birden bu koşullar altında olumlu değişkenlerin korunma, olumsuz değişkenlerin de yok olma eğilimi göstereceğini fark ettim. Bunun sonucunda yeni bir türün oluşumu olacaktı. Böylece nihayet üzerinde çalışabileceğim bir teori elde ettim. Bu teori ise doğal seçime dayanan evrim teorisidir. Şunlardan da bahsedeyim. Nüfus teorisinde şunlar anlatılır. İnsanların kıtlık, hastalık ya da savaşın faydalı etkileriyle sınırlanmadıkları takdirde kontrolsüz bir biçimde çoğalacaklarını öne sürüyordu. Türlerin transmutasyonunda ise türlerin zamanla yerel çevrelerine uyum sağlamak için evrimleştiğini ve bu edinilmiş özellikleri gelecek nesillere aktarabildiklerini kabul eder. İşte bu kitaplar sayesinde Türlerin Kökeni adlı kitabı oluşturmuştu. Aslında Darwin'i biraz okuyan onun kirpi olduğunu zannedebilir. Çünkü tek bir büyük fikrin peşine düşmüştü, kirpi gibi. Ama bence Darwin tam bir tilki. Neden? Victoria döneminde yaşamış hiç kimse Darwin kadar seyahat etmemiştir veya ondan daha çok şey görmemiştir. 1831'de konforunu bırakıp keşfedilmemiş topraklar için İngiltere'yi terk etti. Dünyayı dolaştı. Beagle'a bindi. Beagle'daki denizcilerin aksine Darwin gemiden inip Patagonya ovalarına, Amazon yağmur ormanlarına, Ant dağlarına geziler yaptı. Bu gezilerde her türü gördü, onları yedi ve onlar tarafından sokuldu, ısırıldı. 5 yıllık deniz yolculuğunun 3'te 2'sini karada tilki gibi gezip sonunda zoolog, botanikçi, jeolog ve paleontolog olarak da çok katmanlı bir bilim insanı oldu. Yani Darwin kirpi kılığına girmiş bir tilki. Velhasıl her tarafta dolaşmayı, gezmeyi, gözünüzü açık tutmayı, meraklı olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki podcastimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.